Hastamızın tümör nedeniyle sol alt lobunu video torakoskopik yöntemle aldık ve postoperatif 4. günde de hastamızı taburcu ediyoruz. Hiçbir olumsuzluk olmadı.
Evet.
Kendisi de zaten ifade ettiği gibi her şey gayet normal geçti.
Çok şükür. Hiç problem yaşamadık.
Evet.
Ben kendimi gayet ilk günden beri ameliyattan çıktığım andan itibaren.
İkinci gün gidiyordu neredeyse bırakmasak.
Evet, yani yoğun bakıma girdiğim andan itibaren hiç yani kendimi kötü hissetmedim. Çok iyi hissettim hep. Bütün doktorlarımın hepsine, çalışanlara, hemşire kızlarımız, oğlanlarımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tek tek ilgilendiler. Bütün personel sanki sadece benimle ilgilendiler. Taşıyandan beni, filme götüren kişiden, yemek getirene kadar hepsi. Doktorlarımız tabii başta. Saat başı aradılar sağ olsunlar. Doktorlarımıza ne kadar övsek yani az. Çok şükür sağ olsunlar. Ellerine kollarına sağlık diyorum.